Şimdi Erhan Güran bugün Beyaz TV'deydi ve Beyaz TV'de açıklamalarda bulundu. Ya aslında birazcık da Nevzat Bahtiyar'ın oğlunun açıklamalarını kendine göre devam ettirdi. Yani dedi ki kardeşim dedi çok da inanmıyorum ben dedi. Nevzat yapmıştır dedi yine. Nevzat'tan başkası yapmamıştır. O minvalde konuştu. Konuşurken arkadaşlar çok enteresan şeylere de girdi. Bu arada yorumlarınızı açmaya çalışıyorum. Yorumları da buradan göreyim. Siz de fikrinizi beyan ediniz lütfen. Dedi ki Salim'in görüşüne gittiniz mi diye sordular Erhan Güran'a. Ve Erhan Güran'a dediler ki sen gittin Salim'in görüşüne gittin mi? Salim'le görüştüğünde neler söyledi gibi. Evet dedi, ben birkaç hafta önce dedi Salim'le görüşmeye gitmiştim dedi birkaç hafta önce. Ve dedi birkaç hafta önce dedi ben Salim'le görüşmeye gittiğimde bana diyor şunu söyledi diyor. Yani Salim Güran Erhan Güran'a diyor ki ben diyor Nevzat Bahtiyar'a o kadar büyük iyilikler yaptım ki diyor. Ben ona bu kadar iyilik yaptım. Neden beni suçluyor? Ben ona bu kadar iyi davrandım. Bütün ihtiyaçlarını giderdim. Sıkıntısında yanındaydım. Neden diyor bana böyle yaptı ve beni suçluyor diye isyan ettiğini ve aynı zamanda da hüngür hüngür ağladığını söyledi. Yani Salim Güran hapishanede görüş gününde Erhan Güran'ın yanında hüngür hüngür ağlayıp ben ona bu kadar iyilik yapmışken Nevzat'ı kastederek neden beni suçladı diyor. Şimdi buradan Badin'e sorayım, yorumlasın. Badincim,
Buyurun Mustafa Hocam.
değerli dostum, Salim Güran hüngür hüngür ağlamış. Ve demiş ki benim demiş bu kadar iyilik yaptığım adam neden bana bunu yaptı demiş.
Hadi canım. Tabii 200 bin lira para verdin. Çocuğunu ölümle tehdit ettin. Daha ne söyleyeyim yani? Daha ne söyleyeyim sana? Aileyi tehdit ediyorsun. Mahkeme salonunda adama yüz yüz bakıyorsun. Tehditvari bakıyorsun. Yani daha ne söyleyeyim sana? Timsah gözyaşlarını kime vereceksin sen? Seni timsah gözyaşı.
Adam ağlamış yani Salim baya baya ağlamış, hüngür hüngür demiş ki ya ben bunu yapacak ne ben hak ettim mi demiş böyle bir şey demiş. Ben bu kadar iyilik yapmışım bu adama.
Yani abi düşünsene ya. Niye Narin öldü diye ağlamayan aile? Niye Narin öldü diye ağlamayan aile? Gülen aile, mahkeme salonunda sadece fenalaşan aile, cezaevinde ağlayan aile, Narin için değil de kendi ailesini kurtarmak için ağlıyor. Ya bu ne kadar samimi? Ne kadar samimi gelebilir? Ya ne kadar samimi? Ya kurban olun bu kıza ya. Kurban olun bu kıza ya.
Abi samimiyetsizsiniz. Yol yakınken dönün. Bildiklerinizi anlatın. Konuşun. Yalan yanlış beyanlar vermeyin. Çıkın dürüstçe deyin ki ya biz kamuoyundan özür diliyoruz. Biz korktuk. Biz korktuk ya. Para bizim için değerliydi. Para bizim için değerliydi. Şerefimiz soy ismimizdi. Kirlendi. Affedin bizi deyin ya. Bu ülke neleri affetmedi. Sizi mi affetmeyecek? Ya ben affetmem, o ayrı bir durum. Ama çıkın vicdanınızı rahatlatın ya.
Şimdi tabii sen bunu söyle, ben tek tek açıklamalarını getireceğim. Şimdi bana göre Erhan Güran çok skandal bir kelime de kullandı. Şimdi hani sen dedin ya bu küçük kızın cansız bedeni işte bu kızı katlettiler, cansız bedenini şey yaptı. Biz de burada yayınlar yaparken biz Narin'in naaşından şöyle bahsediyoruz. Ya diyoruz ki cansız bedenini buldular ya da naaşını buldular ya da naaşın üzerinde. Yani çok nadir ağzımızdan ceset kelimesi çıkar ve çıktığında da pardon deyip tekrar düzeltiyoruz.
Ceset.
Bugün bu amca, yani bu Narin'in öz amcası oluyor. Öz amcası, Narin'in öz amcası dedi ki yahu kardeşim dedi Nevzat Bahtiyar'la ilgili. Dedi ki Nevzat Bahtiyar niye ceset çıkmadan önce konuştu, konuşmadı da ceset bulunduktan sonra dedi konuştu. Yani yeğenleri bunlar için artık bir ceset. Bakın siz düşünün ya, yani sizin de işte akrabalarınız vefat etmiştir. Benim babam vefat etti. Bilmem bir sürü sevdiğim arkadaşım onlar vefat etti. Ben hiç şunu söylemedim. Hep dedim ki işte ilk sevdiğim bir insansa eğer, mesela bir değerli dostum vardı Turgut İnanç, rahmetle anıyorum. Şehit olmuştu. Ya ben ona o şey yaparken de cansız bedeni şöyle bulunmuştu diye anlatıyoruz. Naaşı şöyle bulundu diyoruz. Ama arkadaşımın cesedini şuradan aldılar falan demiyoruz abi. Ya da diğer bilim vefat eden herkesi. Yani buradaki bu adamın her konuşmasında Narin'den, Narin'in cansız bedeninden, naaşından ceset diye bahsetmesi beni irite etti açıkçası. Yani hiç mi sevmediniz lan bu küçük çocuğu? Hiç mi saygınız, sevginiz olmadı?
Abi sana daha basitini söyleyeyim ya. Sana bunun Narin'in öz anası ne dedi ya? Dedi ben Narin'i dedi düşünmüyorum. Ben namusumu düşünüyorum dedi ya. Amca bunu söylese nedir?
Evet.
Öz anne bunu söylüyor ya, ben anamı çağırayım getireyim, ben burada ayağının altını öpeyim diyeyim ana ben hastayım, sabaha kadar uyumaz ya.
Evet.
Sabah ya anamın kardeşi öldü 30 yıldır hala kardeşinin yasını tutuyor ya. Daha kardeşi çocuğu değil ha.
Benim annem
Daha kardeşidir 30 yıldır yasını tutuyor.
Aynen öyle. Bak benim annem 92'de dayım vefat etti. Bir trafik kazasında. Annem 2015'e kadar renkli eşarp takmadı. Hep siyah. Ta ki oğlu evlenene kadar. Dedi oğlu, büyük oğlu ne zaman evlenirse onun düğününde ben siyaha indireceğim dedi.
Ve düğünlere gitmiyordu.
Yani abi onu anlatıyor. Ya bu coğrafyada, bak bu coğrafyada sana sadece bunu söyleyeyim bak. Benim dayım 30 yıl önce rahmet etmiş. Dayım, öz dayım. Ben görmemişim yani. Yaşım yetmiyor. Yani düşün 30 yıl önce ölen kardeşi ismi geçtiği zaman bile ağlıyor. Ağlıyor. Geçtim onu. Bu kendi kardeşine böyleyse kendi evladına artık nasıl olur? Bu coğrafyanın bütün anaları böyledir. Bunlar hariç. Bunun anası ise mahkeme salonunda elini böyle vurdu, kalktı. Dedi ki Sayın Başkan, ben Narin benim artık umurumda değil. Ben namusumun peşindeyim. Küpeleri de sallanıyordu böyle. Dedi artık ben ne söyleyeyim Mustafa Hocam? Yani amca sabaha kadar çıksın ağlasın. Sabaha kadar çıksın desin ceset desin. Bunun öz anası bunu derken şey olsa nedir? Hiç mi vicdan yok kardeşim? Hiç mi ya senin kızın ölmüş? Boş ver namusunu ya kardeşim. Boş ver namusunu. Senin kızın senin namusundan daha önemlidir. Senin canındır o ya, senin bir parçandır ya. Abi parçandır ya. Sana soruyorlar kaç çocuğun var, sen kızını saymıyorsun. 5 çocuğum var diyorsun ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Ya benim yeğenim içeride ağlıyor. Ben diyorum niye ağlıyor? Koşayım gideyim sarılayım diyorum ya. Bak bunlara bak abi. Bu kadar mı önemsiz? Bu kadar mı şeydir sizin için çocuklar? Sadece zevkiniz için mi yaptınız bu çocukları? Bu çocukları hiç mi sevmiyorsunuz? Bu çocuklar hiç mi umrunuzda değil? Kız olduğu için nefret mi ediyorsunuz? Elinizde kalsa diri diri mi gömeceksiniz? Gerçekten Mustafa Hocam üzülüyorum ya. Vallahi üzülüyorum. Yani buraya tıkanıyor ya. Vallahi ya burada yok, tıkanamıyorum ya. Ya bu küçük kızım bu fotoğrafını görüyorum. Diğer fotoğraflarını görüyorum. Bazı arkadaşlar profil resmi yapmış görüyorum. Deliriyorum ya. Gözlerim doluyor ya. Vallahi gözlerim doluyor ya.
Öyle maalesef yani. Ama bu adamların söylediklerine baktığımız zaman gerçekten çok garip bir hal alıyor. Yani izleyicilerimiz de söylüyor ya, bak şurada güzel yorumlar var. Yani diyor ki ya köpeğim hastalandı ağlamaktan helak oldum. Kaldı ki bu evlat demiş yani. Kesinlikle yani bunlar bunu çok önemsememişler Adile Hanım. Yani maalesef önemsememişler. Şimdi tabii görüşe gittiğinde ve bunlarda böyle çok tuhaf bir şey de var. Yani soruyorlar, diyorlar ki ya hiç mi diyor abinizden şüphelenmediniz Salim'den falan diyor.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yok diyorlar.
Özür dilerim. Benim baş belam şey gelmiş. Telma elma gelmiş. Şey demiş ama bir terslik var burada Bahdin. O yorumu verebilir misin abi? Narin videolarda mutlu bir çocuk, sevilmediğini sanmıyorum.
Bir o yorumu ver, bir yorum yapayım ondan sonra.
Göremedim ki ya.
Bir Telma Elma'yı ver. Bu benim yani bana aşıktır bu herhalde. Her şeyime yorum yazıyor. Bir de ismimi de doğru söyleyemiyor. Bahtin yazıyor. Onunla ilgili bir yorum yapmak istiyorum.
Tamam.
Evet. Şimdi kardeşim <laughs> çocuk mutlu olur zaten. Çocuk mutlu olur. Çocuk mutlu olur. Çocuk müzik duyar, oyun oynar. Mutlu olmak ister. Çünkü çocuktur, saftır. Bu çocuk ailesi tarafından sevilmedi. Ailesi tarafından katledildi. Bak, katledildi. Anladın mı ne demek istediğimi? Anladın mı şimdi?
Ben annemi kaybettikten sonra saçlarımı boyamayı bıraktım diyor. Allah rahmet eylesin bu arada. Evet, yani hepimiz aslında benzer şeyler yaşıyoruz ama bu aile hariç.